Sonunda olan oldu işte.
Bir şey mi oldu çocuğum?
Hilal'i kaçırdı benden.
Ne diyorsun?
Nazlı boşanmak istiyor anne.
Aman Allah'ım.
Ne yaparsa yapsın artık beni ilgilendirmiyor. Ama kızımı benden alamaz. Buna hakkı yok. Bakın. Bana maval okumayı bırakın da cevap verin. Kızım nerede?
Yalçın Bey, lütfen durumu zorlaştırmayın. Kızınız annesinin yanında. Biz anlaşmadan yanayız. İşleri zora sokma niyetinde değiliz.
Niyetiniz buysa bana kızımı getirin.
Kızınızı göreceksiniz. Yeter ki mahkemede sorun çıkarmayın. Hem zaten mahkeme çocuğun geçici velayetini annesine verecektir.
Çocuğunu kaçıran kadına velayet mi verilirmiş?
Ama Nazlı Hanım onun annesi.
Bu ona haklı çıkarmaz. Ona söyleyin telefonlarıma çıksın. Yoksa... Yoksa çok fena olacak. Ya da nerede olduğunu söylesin. Babasının yanında değil mi?
Asma suratını öyle. Sen doğru olanı yaptın.
Doğru olan ne baba? Senin yanında olmak mı?
En azından Yalçın'ın yanında olmamak. O senin hayatını tüketti. Boşu boşuna yokluk çektin. Hiç gereği yokken hayatını asalak bir adama adadın. Neyse, sonunda yanıldığını anladın.
Geriye dönsem yine aynısını yapardım. Pişman değilim.
O zaman niye onun yanında değilsin?
Anne, babam ne zaman gelecek?
Bilmiyorum kızım.
Kızını kandırmayı bırak artık Nazlı. Baban artık gelmeyecek Hilal'cim. Annenle baban ayrılıyorlar.
Baba.
Bir daha babamı göremeyecek miyim?
Göreceksin bebeğim. Ama şimdi değil.
Ben babamı istiyorum.
Tamam.
Hadi gel. Sen de biraz gezelim ha.
Bırak beni. Babamı istiyorum ben, babamı.
Hilal.
Endişelenme. Zamanla alışır.
Hele şükür. Sonunda beni arama nezaketini gösterdin ha? Bak, nerede olduğunu biliyorum. Ben oraya gelmeden kızımı getir bana. Yoksa çok kötü olacak.
Yalçın, lütfen durumu zorlaştırma. Avukatla konuştum. Eğer böyle devam edersen sen zararlı çıkacaksın.
Hiç sanmıyorum. Çocuğumu kaçırdın. Üstelik yüzünü bile göstermiyorsun. Mahkemede buna ne diyecekler bakalım.
Yalçın, ben sadece boşanmak istiyorum. Hem anlaşırsak onu istediğin zaman görürsün.
Sana nasıl inanacağım ki?
İnanmaktan başka çaren yok Yalçın. Bak, avukatımı tekrar gönderiyorum. Lütfen şu kağıtları imzala ve bu konu kapansın.
Boşuna zahmet etme.
Ne diyor?
Anlaşmaya yanaşmıyor.
Kendi bilir.
Yalçın Bey. Yalçın Bey.
Neredeyim ben? Ne oldu bana?
Kaza geçirdiniz. Bir araba çarptı.
Hatırlıyorum.
Lütfen. Lütfen hareket etmeyin.
Neden? Neyim var benim?
Sözümü dinleyin. Bacaklarınızda birkaç önemsiz kırık var. Onlar sorun değil. Ama omurlardaki zedelenmeler ciddi. Sizi fazla ümitlendirmek istemem. Ama uğraşırsa tekrar yürüyebilir. Ama bunun için onun çabasına ve ciddi maddi desteğe ihtiyaç var.
Ben o desteği sağlarım.
O zaman gerisi eşinize kalmış.
Hı hı. Buyurun.
Teşekkür ederim. Alo. Evet benim. Nasıl?
Allah'ım.
Bir şey mi oldu?
Anne. Annem ölmüş.
Yalçın! Annen için çok üzüldüm Yalçın. Keşke yanında olabilseydim. Sabahtan akşama kadar dışarıyı seyrediyormuşsun.
Başka ne yapabilirim ki?
Böyle konuşma. Senin gibi bir adama hiç yakışmıyor böyle sözler.
Benim gibi adam ha? O adamdan boşanmak için yapmadığın kalmadı.
Yalçın, yeniden yürüyebilmen için biraz çaba göstermen gerekiyor.
Ve epeyce para.
Parayı dert etme. Ben destek olacağım.
Desteğini isteyen kim?
Senin iyiliğini istiyorum Yalçın.
Demek iyiliğimi istiyorsun ha? Söyle o zaman, kızım nerede? Niye yanında getirmedin?
Seni böyle mi görmesini istiyorsun? Dediğim gibi, parasal olarak tedavinin hepsini ben üstleneceğim. Yalnız ben de senden bir şey istiyorum.
Boşanmak.
Evet, boşanmak ve Hilal'in velayeti.
Zaten boşandığımızda onun velayetini sana verecekler.
Şirket beni Almanya'ya gönderiyor.
Almanya mı? Ne kadarlığını?
Uzun bir süre orada kalacağım.
Yani kızımı da götüreceksin öyle mi?
Hı hı.
Kızımı satmayacağım. Eğer onu çok istiyorsan burada oturur ona bakarsın.
Şu haline bak Yalçın. Kendine bile bakacak durumda değilsin. Ama ben şirkette yükseliyorum. Bırak bari bizim önümüzü tıkama. Hilal'i düşün. Benim yanımda güzel bir geleceği olacak. İyi bir eğitimi, rahat bir yaşamı olacak. Ya Yalçın!
Sabah tedavilerini aksatmıyorsunuz değil mi?
Elimden geleni yapıyorum.
Daha fazlasını yapmalısınız.
Niçin yapayım doktor bey? Kimin için yapayım?
Eşiniz için, çocuğunuz için, hepsinden önemlisi kendiniz için.
Karım benden boşanmak istiyor. Kızımı ise belki çok uzun bir süre göremeyeceğim. Üstelik param da yok. Annemi beyin kanamasından kaybettim. Saatlerce evinde öylece kalmış. Burada olmasaydım belki ona yardım edebilirdim. Ama edemedim. Bir erkeğin düşebileceği en kötü durum bu. Ve benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Daha fazlasını yapamam doktor bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.